Euzu billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim Kırık Meal çalışmasında e, nereye geldik? Araf Suresi'nin 179. ayet-i kerimesine e, geldik. Ve laqad darana li cehenneme kesiran minel cinni vel insi lehum kulubun la yefkahun biha. Ve lehum a'yunun la yubsirun biha ve lehum adhanun la yasmaun biha ulaika kel an'am bel uhum ul'aika humul gafilun ma'alan ki cinlerden ve insanlardan birçoğunu cehennem için yarattık onların kalpleri vardır onlarla anlamazlar kavramazlar. gözleri vardır onlarla görmezler kulakları vardır, onlarla işitmezler. Onlar dört ayaklı hayvanlar gibidir. Hatta daha da sapıktırlar. İşte onların, e, onlar gafillerin ta kendileridir. Velakat <laughs> andolsun, olsun. Velakat <laughs> ne yaptık? Zera <laughs> inna. Yarattık ne için? Li <laughs> cehenneme. Cehennem için. Ne kadarını? Kethiran. <laughs> Bir çoğunu. Kimlerden? Minel <laughs> cinni. Cinlerden. Ve vel insi ve insanlardan. Kimlerin var? Lehum onların var. Neleri? Kulubun kalpleri. Ne yapmazlar? La yefkahune kavramazlar. Ne ile? Biha onlarla. Ve kimlerin var? Ve lehum onların var. Neleri? E'yunun gözleri. Ne yapmazlar? La yubusurune görmezler. Ne ile? Biha onlarla. Ve kimlerin var? Ve lehum onların var. Neleri? Ezanun, kulakları. Ne yapmazlar? La yesme'une, işitmezler. Ne ile? Biha onlarla. İşte kimler? Ulaike, işte onlar. Ne gibidir? Kel en'ami, dört ayaklı hayvanlar e, gibidir. E, bel, hatta kimler? Hum onlar. Ne haldedirler? Evallu, daha sapıktırlar. İşte kimler Ulaike işte onlar kimlerdir Hüm ta kendileridir ne olanların el gafilun e, haktan e, habersiz gafil olanların velillahi'l esmaul husna fad'uhu biha ve teru'llezina yulhidun fi esma'ihi seyuczauna ma kanu ya'malun 180. ayet-i kerime en güzel isimler Allah'ındır o halde ona o isimlerle dua edin. Onun isimlerinde eğrilik edenleri bırakın. Onlar yaptıklarının cezasını göreceklerdir. Velillahi Allah'a aittir. Ne el esma'u isimler hangi el husna. En güzel isimler Allah'a aittir. Öyleyse ne yapın? Fed'uhu ona dua edin ne ile biha onlarla. Ve ne yapın? Weder'u ve bırakın kimleri ellediğine kimseleri ne yapan yulhidune eğriliğe sapan ne hakkında fi esmaihi isimlerinde ne olacaklar seuczevne cezalandırılacaklar ne ile e, ma şey ile hangi kanu oldukları şey ile ne oldukları yamelun yapmakta oldukları وَمِمَّنْ خَلَقْنَا اُمَّتٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ ve يَعْدِلُونَ Et mealen, yarattıklarımızdan hakka ileten ve onunla adaletle hükmeden bir topluluk da e, vardır. وَمِمَّنْ ve kimselerden vardır ne yaptığımız خَلَقْنَا Yarattığımız kimselerden. E, ne vardır? Ümmetun bir topluluk. Ne yapan? Yehdune, doğruya ileten. Ne ile? bil hakkı hak ile ve ne ile ve bihi onunla ne yapan yadilun adalet eden adaletle hükmeden bir topluluk vardır. Vellezine kezzebu bi ayatina senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Ayetlerimizi yalanlayanları farkına varmadıkları yerden yavaş yavaş azaba sürükleyeceğiz. Evet, والذين, kimseleri ne yapan kede yalanlayan neyi bir ayatina ayetlerimizi ne yapacağız? Cuhum onları yavaş yavaş e, sürükleyeceğiz, e, yaklaştıracağız. E, nereden? Min Hayyu yerden, hangi yerden? La yalemun bilmeyecekleri yerden. Ve umli lehum inne kaidi metin. Onlara mühlet veriyorum, şüphesiz benim tuzağım çetindir. Ve umli mühlet veriyorum. E, kimlere? Lehum onlara. Zira nedir? E, i̇nne şüphesiz neyim? Keydi. Tuzağım nasıldır? E, metin, çetindir, sağlamdır. Evelem yetefekkeru ma bi sahibihim min cinnetin inhu ve illa nezirun mübin. Ee, hiç düşünmediler mi onların arkadaşı olan peygamberde delilikten eser yoktur. O ancak apaçık bir uyarıcıdır. Evelem <laughs> yetefekkeru hiç düşünmediler mi Neyi? ma olmadığını kimde bir <laughs> sahibihim arkadaşlarında yani peygamberde sallallahu aleyhi ve sellem ne olmadığını min <laughs> cinnetin delilikten hiçbir şey olmadığını İn değildir kim hı ve o ancak illa başkası kimden nezirun bir uyarıcıdan nasıl mübinun apaçık bir uyarıcıdan başkası değildir evelem yanzuru fi melekutis semawati vel ard ve ma halakallahu min şeyin ve en asa en yekuna kad iqtarab ajaluhum fe bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun göklerin ve yerin hükümranlığına, Allah'ın yarattığı her şeye ve ecellerinin yaklaşmış olabileceğine bakmadılar mı? Artık ondan sonra hangi söze inanacaklar? Evelem <laughs> yenzuru bakmadılar mı? Neye? Fi <laughs> melekuti hükümranlığına. Neyin? Essemavati <laughs> göklerin ve vel ardı ve yerin. Ve neye bakmadılar mı? Ve <laughs> ma şeye hangi şeye? Halaka <laughs> yarattığı kimin? Allahu Allah'ın neden min şeyin her şeye ve neye ve en asa belki de en yekune olabileceğine ne kadik terabe yaklaşmış olabileceğine neyin eceluhum ecellerinin o halde febi eyi öyleyse hangi hadisin söze ne vakit badehu ondan sonra ne yapacaklar yu'minun inanacaklar Men yudlilillahu fela hadiye lehu ve yedheruhum fi tuyanihim ya'mehun. Allah kimi saptırırsa artık ona hidayet edecek yoktur. Onları azgınlıkları içinde şaşkın bir halde bırakır. Men kimi ne yaparsa yudlil saptırırsa kim? Allahu Allah artık ne? Fela artık yoktur. Hadiye hidayet eden yoktur. E, kime ona ve ne yapar ve yederuhum ve onları bırakır e, nerede ne halde fitu <laughs> yanihim azgınlıklarında nasıl bir halde olurlar ye <laughs> amehun şaşkın bir halde dolaşırlar yeselunke anis saati ayyan mursaha kul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha li illa hu Tekulat <tol> fis semawati vel ardi la ta'tikum illa bagtatan yesalunake ke annake hafiyun anha kul innama ilmuha indallahi velakinne ekseran nasi la yalemun e, sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar de ki onun ilmi ancak Rabbimin katındadır onu vaktinde ancak Allah ortaya çıkarır Göklerde ve yerde o ağır gelmiştir, ağırlaşmıştır. O size ansızın gelecektir. Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki, onun ilmi ancak Allah katındadır. Fakat insanların çoğu e, bilmezler. Evet, yes sana soruyorlar ne hakkında? Ani saati, kıyamet saati hakkında. Ne diye? Ey ne zaman, neyi mürseha gelip çatması? Ne yap? Kul de ki, ne de innema ancak neyi ilmuha. Onun bilgisi nerededir? Inde katındadır. Kimin? Rabbi, Rabbimin. Ne yapamaz? La yücelliha. Onu açığa çıkaramaz. Evet. Li vaktiha. Onun vaktini. Ancak kim? Başkası kimden? Hüve. Ondan başkası. Ne oldu? Sekulet ağırlaştı. Nerede? Fissemavati. Evet, o kıyamet e, göklerde ağırlaştı ve nerede? Vel ardı ve yerde. Ne yapmaz? La teetikum. O size gelmez. Ancak nasıl gelir? İlla ancak bauteten. Ansızın gelir. Ne yapıyorlar? Yes'eluneke. Sana soruyorlar. Sanki kim? Keenneke. Sanki sen. Ne hafiyun Bilensin gibi. Neyi? Anha. Onu. Ne yap? Kul. De ki. Ne de? İnne ancak ne ilmuha. Onun bilgisi nerededir inde katındadır kimin Allahi, Allah'ın Allah'ın ne? ama ne kadar? ektere çoğu kimlerin ennas insanların ne yapmazlar la yalemun bilmezler. Evet burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet ediyoruz. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh.